Bir daha sormayacağım. Arabanız ne?
Roblox parasını bu arabayı almak için harcadım.
Tebrikler, Trakodukotulu Delapeladustus kazandınız.
Arabam bundan çok daha değerli. Sen kel cimri.
Yani bu benim aracım üzerine bir BRAINROT alacağım anlamına mı geliyor?
Aynen.
Sonra en iyi brainrot'u nasıl elde edeceğimi zaten biliyorum.
Hareket etme. Aracınız nedir?
Beni ancak bir traktör idare edebilir. Bu yüzden bir tane almak zorunda kaldım.
Tebrikler. Bir traktoro dinosauro kazandınız.
Vay! Bu beyin çürümesi harika.
Doğruyu söyle. Aracınız nedir?
Otobüs almaya karar verdim.
Tebrikler. Bir Rank Ring otobüsü kazandınız.
Şimdi bu aptal noobları bir şey öğrenip öğrenmeyeceklerini görmek için okula götürebilirim.
Şimdi söyle. Aracınız ne?
Spor yapmak için bir bisikletim var.
Tebrikler. Çikleterina bicikleterina kazandınız.
Ha ha ha! Sonunda senden iyi bir şey geliyor.
Dur orada. Kartopu.
Herkes zaten yürüdüğünü biliyor Bacon.
Eskiden öyleydi ama şimdi işler değişti.
Şeyler değişti derken ne demek istiyorsun?
Zoomy'nin kanalına katıldıktan sonra özel üye videolarından Roblox hakkında çok şey öğrendim. Ve bununla bir sürü araç satın aldım.
Bacon tüm brain rotları kazanmalıysa beğen butonuna basın.